Balık Uğruna kanalından herkese selam dostlar. Herkese günaydınlar. İyi akşamlar. İyi öğlenler. Kim ne zaman izliyorsa. Saatimiz 8:11. Bugün yine balıktayız. Bugün Ali açıklarında meraları yoklayacağız arkadaşlar. Yemli av yapacağız. Bugün yem olarak sülne, sardalya ve mamun var arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Dip takım yapacağız yemli. İnşallah güzel balıkları buluruz. Şu anda temizlik aşamasındayız. Tekneyi temizliyoruz. Birazdan yolda görüşmek üzere. Aldım. Geliyor.
Kalama sesini de duyduk yani. Şu meşhur kalamanın
Makine bir keçi yapsın ya. Kalamayı.
kendine gelsin.
Ufak ya. Oo, ufak dediğim balığa bak.
Ufak zannedersin balığı genelde.
Evet arkadaşlar. Sabahtan beri aradığımız balığı sonunda bulduk. İşte bu be. Tekine bakmış. Gözlerinin güzelliğine bak bak.
Bir açtım. Salabiliriz aslında. Normal mercan mı? Yani hangi ise salarsın.
Ha, normal ya.
Normal.
Normal mercan. Köy sandığına. İşte aldım bu sefer. Geliyor.
Muhittin aldım dedi.
Bu sefer biraz gerice bir şey geliyor.
Hadi bakalım.
Çok değil ama. İşte. İri gopez. Bu saate kadar da kopa yapıp alamamam yani. Mucize. Fangiri. Fangiri mi lan bu?
Hangi olmuş? Ama ufak ya. Salalım.
Onu sal, bunu sal, balık kalmadı.
Oğlum.
Şöyle bir poz ver. Yakışıklı.
Sen de var ya. İbrahim Koç.
Evet dostlar, ikinci fangiriyi de saldık. Daha büyükleri gelmesi dileğiyle. Hava devam. İnşallah büyüklerini de alacağız. Şimdi küçüğü saldım ya, büyük mü gelecek? Şurada gelecek. Hadi bakalım. Bekliyoruz.
Sabah şikayet edeceğim seni diyeceğim. Koca koca fangirleri alıyor geliyor.
Bak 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 yine fangiri bak. Ha, bak yapıyor mu işi ya?
Sünnesde topladım küçük fangiri.
Bilmez ki bak geçenden beri şeye vuruyorum. İkisinde de bu sefer şey vardı. Sardalya. Bak bak. Saldığım değil mi lan bu biraz önce?
Saldığım valla.
O değildir ya, hemen gelir mi hemen aynı balık. Evet arkadaşlar bakın bu boylar, fangirler büyüyor. Bunları çok fazla alan var. Özellikle bu tur teknelerine girip de alanlar var. Kuyruk kısmı şöyle beyazlıysa uçları. Bunlar fangirdir. Bunlar 4-5 kiloya kadar büyüyor. Bunları salalım arkadaşlar. Bugün bu üçüncü oldu bak salışım bu boyda.
Oğlum biz örnek olacağız. Ben de aldım bir tane. Nereye hemen toplandı yemler ya Mera.
Sardalya bitmiş. Ne ara bitirmiş sardalya? Geliyor mu?
Çıktı galiba.
Değil mi? Ha.
Geliyor geliyor. Geliyor kerata.
Yine mi fangiri?
Evet, fangiri yavrusu. İyiden ufak yavru.
Bunların bize büyükleri lazım.
Bu da fangiri ne güzel. Bunlardan. Haydi kendimiz
Peş peşe geliyor. Oo, bu yükleniyor lan.
Lan büyüyor yavaş yavaş işte. Kalamayı açtım lan o.
Normal mercan da olabilir bu.
Kalamayı açtım, kaç tur açtım.
<laughs> Aynen. Biraz öncekinden daha büyük demek ki. Saldığımızdan kalama olduğuna göre.
Bu sefer taşa oturduk galiba Muti.
Oo, sinarit. <laughs> Sünese geldi lan.
Palazmış o da be.
Falan.
Ne yapacağız? Salalım onu değil mi?
Ben bunu yerim.
Ya salalım onu.
Ben bunu yerim.
Palaz bunlar çok...
Şaka diyorum da ya.
<laughs> Ben sırtına hep geliyor bunlardan hep atıyorum gibi ya.
<laughs> Harbi mi?
Hep sırt yapar.
Sinarit arkadaşlar. Elimde sokamam ağzıma.
Öp öp Muti. Şuradan dudağından öp.
Çok iyi ya. Evet. Boyunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi kameradan ufak çıkar da.
Evet bu boy sinekleri salıyorlar.
Bak arkadaşlar. Hayvan öldü zaten.
Sen zaten ölmesi için <laughs> savaşıyorsun gibi bir hal var ama.
Öldü vallahi. Hemen salalım. Yardı gitti be.
Evet. Küçük sinarit taşının üstündeyiz.
Sonunda Mera canlandı. Diyor. Şimdi sen çıprayı tutamadım dedin ya oradan. Ben çekiyorum sana bir tane çıpra.
Tutamadım demedim. Çıprayı buradan çıkmaz dedim.
Ha, çıkmaz dedin ya. Artık çıkmaz demeyeceğim. Çıkabilir.
Karagözdür o.
Yine atmalık bir fangir.
Bir kilo fangir oldu ha. Bak bak nereden yakalamışım ben. Hayvan acı çekmemiş. Yanağının dibinde. Dostlar bir fangiri daha öpelim. Baksana ne güzel çizikleri var bak. Gözünde.
Sürmeli ya.
Abi bak seni yolluyorum. Çevrede büyük fangiri varsa, çipra varsa bana yolluyorsun, tamam mı? Tamamsa kafa salla. Ha?
Biliyorsun.
Yok, kuyruk salla. Tamam diyorsan kuyruk salla. Tamam salladım. Hadi yollayalım. Söz aldım bak. Cayırdatıyor bu sefer.
Güzel bir şey geliyor.
Şeye kadar ya, ondan bir tık daha büyük. Sinaritten. Kalamanın sesinden anlıyorum çünkü.
Bırakacağız mı bunu?
Bu sefer alacağım. Ne geliyorsa alacağım.
Hayır hayır, öyle bir şey yok.
Bu sefer alıyorum. Çıpra garanti.
Bırakılacaksa bırakılır.
Ben bırakmıyorum ya.
Alınacaksa alınır.
Yeter. Sabahtan beri bıraka bıraka.
Ya bunu bırakalım işte.
Normal mercan.
Evet. Yapalım.
Biraz önce bak anlaşma yaptık ya.
Aynen.
Bak daha aradan 5 dakika geçmedi.
İşte ben
Artık alıyoruz. Canlıya mı gideceğim? Canlıyı topladın mı?
Yo, toplamadım.
Dolaba mı atayım?
Bırak. Bırak bırak canım. Daha yaşar o 2 saat.
Sen biraz daha beklesene. Bence oltayı atma bak. Sen oltayı topladığından beri, atmadığından beri balık yakalamaya başladım. Güzel bir fangir aldık arkadaşlar. İnşallah. Biraz önce bir anlaşma yapmıştık. O balığı saldım, arkasına oltayı attım, bu geldi.
Beni dinledi, aldı.
Ne dedik? Sal küçüğü al büyüğü. Sen de mi aldın? Aldım dedi, kalama cayır diyor. İtfaiye.
Hortum, itfaiye hortumu nerede?
Su dökeyim mi? Şuradan bir avuç su çarpayım.
Çıpra galiba ya.
Dedi. Yok ya şey.
Hangi hangi?
Şura buradan çıkmıyor ki. Ya işte birader. Bir de biraz önce gidelim diyordu arkadaş.
Gidelim demedim ya. Ben Fangir'den sıkıldım, çıpra tutalım biraz dedim.
Evet arkadaşlar.
Az daha büyük olsa daha iyi olur da yapacak bir şey yok.
Güzel geliyor da ufak. Kalama almıyor bak. Belli ediyor. Alınacak boy oldu mu kalama anlatıyor kendini. Hayatını bozmuyor. Bu da fangiri mercan herhalde. Yok, kara göz. Kara gözler yine görünmeye başladı. Kara gözlüm iki çiçeği.
Aldım dedi Muhittin.
Yine ufak ya.
Yine ufak dedi Muhittin.
Ufak da olacak, büyük de olacak bu işler öyle yavaş yavaş.
Şikayet etme Muhittin.
Ufağı salmadan büyük gelmiyor. Bu da karagöz.
Karagöz de ince ince büyümeye başladı ha. Aldıkça büyüyor, görüyorsun değil mi taktik?
Karagöz özledim şimdi neden? Karagöz'ü hiç sevmiyorum. Çünkü tutunca dikenlere bakıyorum.
Çıktı.
Aldım dedi. Şöyle pompalayarak çekmiyor.
Pompalı ya. Makineye yüklenmeyeyim, dişleri zorlamayayım.
Sanki bana şey çekiyor, orkinos çekiyor.
Karagöz, oğlum karagöz kafaya vurmaz derler. Oğlum ufacık şeysin sen, nasıl vurdun bu iğneye be?
Bu bozuk para kadar.
Bir numara iğneye.
Bir de pompalayarak çekmen yok mu? <laughs>
Evet. Muhittin kaç derece oldu makine?
Makinede bir şey yok ya. Makine canavar. Tam gider ayak. Bir ufak balık daha aldık.
Evet, mera değiştirme zamanı.
Bu geldi saat. Birazdan büyükleri de gelir. Bir önce ufaklar geliyor.
Yeter, Allah bereket versin bu meradan. Alacağımızı aldık.
İki tane fangir aldık. Bak bu artçılarıydı söyleyeyim. Yine bir fangiri mercan arkadaşlar. Bunu da iade edelim. Birazdan ileri başka bir meraya gidiyoruz. Oraya daha büyüklerini yolla, tamam mı? Hadi güle güle. Aldım dedi. Kilo var mı?
Yok be.
Bu da o zaman. Fangiri. Ortalığı fangiri mercan basmış ya.
Allah. Lan dur.
Göster. Sağ ol. Sağ ol gitsin.
Vallahi bir en büyük dikenini bastı parmağıma.
Ben de aldım ha. Ama benim kafasız geliyor. Kupa gibi.
Ufacık oldu.
Anosmuş la. Kapat kapat. Bilmiyorum ki vallahi geliyor bir şey. Balık aldık, ne alacağız abi? Ejderha alacak değiliz ya.
Bu bayağı yandan takılmış. Ben de farklı farklı yüzüyor. Gözünden yakalamışım hayvanı. Büyü de gel. Evet. Kara göz galiba ya.
Ben de aldım.
Sen de mi aldın? Oo. Makineyi bir suya sokmuşlar. Kalama alev atıyor.
Neymiş?
Değil.
Oo mercan.
Fangiri. Fangiri mercan.
Bana da fangir galiba.
Artık size öyle tutacağım. Ellerim delik deşik oluyor yoksa.
Evet, benimki fena değil.
Güzel. Güzel boy arkadaşlar. Bunu salıyoruz hemen yolla. Aha.
Fangir.
Galiba fangiri. Yaldır yaldır. Çupra gibi de aşağıda basıyor ha.
Hmm. Çok derinden gelmiyor ya, çatlamıyor balık.
18. Yok. Kara gözmüş ya.
Oo, alınır ama. He?
Yok ya.
Almayalım. Aynen aynen, ufak bir şey.
Bu kadar fangirin arasında buna daha büyük gelsin.
Yani. Pek lezzetsiz balık.
18.42.
Lezzetsiz balık. Bir de kılçıklı.
Geldik herhalde.
Oo, daha iner inmez vurdu lan.
Benim de öyle oldu biraz önce. İndi. Ben karagöz bastı.
İğneler de biraz büyük geliyor da. Çupra iğnesi. Aldı.
Aldın mı? Ha. Kamerayı kapatmadım galiba, çalışıyor da. Peş peşe. Şimdi sen alacaksın, ben indireceğim. Ben alacağım.
Aynen aynen. Merayı hiç boş bırakmayalım.
Oo, o da fangiri.
Aynen. Fangiri yavru.
Şunlar normal mercan oluverse var ya.
Tabii normal mercan olsa alınır.
Belki de millet bunları alıyor. 8-10 parça aldı. Geçen diyor 20.
Tabii canım ya. Bunlar arkadaşlar fangiri.
20.
Çok büyüyor bunlar. Yavru bunlar. Bunları atıyoruz.
Geçen bir yerde arkadaşlar dedi 20 parça aldık diye. Bu sanki biraz büyük geliyor. Kamera açık mı lan?
Lan bu da yaşamadı ya lan. Heh. Tamam yaşadı.
Geçen bir yerde bir arkadaşla konuştum. 20 parça aldık dedi.
Hadi lan, hadi lan.
İnşallah bunlardan değildir.
Hadi lan, hadi lan, martı dalacak şimdi. Bunlardandır ya.
Bu.
Bu da fangiri.
Güzel ama ya. Değil mi?
Ufak bence ya.
Tamam mı?
Sal sal. Hadi lan hadi lan hadi lan. Ha? Aferin be. Allah.
Aldı vallahi.
Aldılar.
Bizim saldığımızı o aldı.
Tüh.
Kaptırdım fangiri.
Bak ya. Ne yapayım birader? Aa, şişti herhalde dili. Diline hiç bakmadım salak gibi.
Büyük.
Sal sal.
Arkadaşlar bakın. Bu boyları salın lütfen. Mercan değil. Şöyle göstereyim. Bu balıkları çok alan var. Şöyle gözünde çizgi var.
Bir de kuyruğunda iki tane beyaz.
Aynen.
Beyaz.
Kuyruğunun uçları beyazımsı arkadaşlar.
Beyaz.
Bunlar fangiri mercan. Büyüyorlar. Bunları mercanla karıştırıp da almayın. Lütfen. Kupa mı lan bu?
Aldı dedim bitti.
Karagöz mü lan? Ne bu? Kupa mı karagöz mü?
Hayır. Olma ihtimali yok.
Bilemedim.
Fangri.
Fangiri, fangiri. Bugün bu 18. fangirimiz galiba. <laughs> Sala sala bir hal oldu.
Normal mercanlar nerede ya?
Arkadaşlar kuyrukların ucunda şöyle beyazlık var. Bunları salın.
Lütfen. Biz salıyoruz, büyüğü alıyoruz. Değil mi?
Ya da başkası. Sen izleyen biliyorum salmıyorsun. <laughs> O kendini biliyor.
Totem yapıp.
Salmayan var, ben görüyorum orada salmayanları. Balık olsun yeter deyip de torbaya atanlar var. Torbacılar.
Bunlar torbacılar var aramızda. <laughs>
Sen kendini biliyorsun. Anladın sen. Aldım dedi. Şimdi o dedi.
Evet, ayna verdi. İki tane birden.
Oo. Oo, çok güzel renkler ha şu alttakinin.
Fangir işte. Bu da fangiri.
O ufak.
Salacağız. Arkadaşlar bunu salıyoruz.
O ufak onu sal.
Bunu
Renkleri çok iyi ya baksana.
evet, bu biraz farklı bir cins. Çiftleşirken bunlar herhalde şey yapıyorlar. Başka cinslerle mi çiftleşiyorlar?
Aldım dedim.
Ben de yemleri tazeleyeyim verdim.
Fangiri galiba. Çeksem mi çekmesem mi diyordum. Gider mi acaba diyordum.
O anda yapıştırdı mı diyorsun?
Herhalde uzun durdu filtre. Evet. Gelenin teyzesinden bir fangiri mercan.
Şimdi seni salıyorum. Daha büyüğün, daha büyüğün, daha büyüğün gelsin. Tamam mı? Tamamsa kuyruk salla. Tamam. Ha, tamam. Hadi. Anlaşma yaptık bak yine. Bakalım neymiş ötemden beri beni oyalayan.
Bu muydu abi?
Oo, çupra. Normal mercan mı?
Erkek mercan.
Erkek mercan. Da bayağı da büyük ha.
Güzel. Bu gece tuttuklarımız gibi.
Alttan takmışım. Çenesinden tutmuş. Ne oluyor?
Evet. Fangiri geliyor.
Aldık yine bir şey.
Fangiri.
Bakalım ne geliyor. Geliyor bir şey.
Çupra mı? Güzel de olabilir ya.
Ha, normal. Erkek mercanın büyüklüğüne bak.
Oo çok güzel. Süper.
Erkek mi ya bu?
Onlar işte onlar ya. Onlar çok hızlı hareket ediyor. O radardakiler onlar.
Bayağı büyük ya.
Sonardakiler. Oğlum bunların aynısından çok tuttuk ya.
Erkek.
Hatırlamıyor musun gece?
Ben yoktum o avda. Erkek mercan arkadaşlar. Bayağı da büyük. Güzel bir boy erkek mercan.
Ne yapmadı ya?
Aldım yine.
Evet.
İndirdiğin anda beklemen gerekiyor. Şey yapacaksın yani, hemen hazır olacak. Boşluk çok önemli. Daha videoyu kapatmadan peşinden bir daha aldık. Bayağı da şey gibi ha, sert gibi.
Hmm,
Bak bak. Oo. Tam tavalık erkekler.
ben de aldım.
Sen de mi aldın?
Hmm.
Tam giderek son bir deneyelim dedik.
Hangileri de benziyor mu?
Bu boylar çok iyi. Erkek mercan için. Güzel. Sen ne aldın?
Oo, oo. Bıraktı. Çok büyüktü.
<laughs>
Biri fangiriydi. Vallahi billahi çok büyüktü. Ağzından sıvı. Ufak geliyor daha büyüğüne. Ona da ufak geliyor anasını satayım.
Erkek çeneden takmışım alttan. Basma yapınca. Çok güzel boylar ya erkekte.
Geldik de zirve yap.
Yeni bitirdik. Evet dostlar, saat 12, 12:17 geçiyor. Evet, tuttuğumuz balıklar bugün böyle. 4 tane fangiri, bir tane normal mercan ve erkek mercanlar var arkadaşlar. Bugün güzel bir av yaptık. Sabahtan kısır bir av geçti. Yani saat 4'ten sonra güzel balıklar aldık. Kullandığımız takımlar ikili takım. İğneler 1-0 iğne. 40 florokarbon misina. Daha iyileri sizlerin olsun arkadaşlar. Bu avluk bizden bu kadar. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza destek amaçlı abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.